Hepinize merhaba arkadaşlar. Burak Yeter ya. Ne bölümüne hoş geldiniz. Okey, girişimizi de yaptığımıza göre saat dört buçuğunda iki impostor on kişilik bir lobi bulmuşuz. Hatta korumuşuz, taşaklıyız biz. Ananın ama.
Oo, double.
<laughs> Şimdi
Ölünün yeri nerede kanka? Bulan.
Şimdi ben söyleyeyim hemen, bir dakika, haritayı açacağım da ben haritayı ezber bilmiyorum.
Bir şey diyeceğim.
Ee, bir şey diyeceğim.
Ben hemen
A X X oradaydı. Neredeydi biliyor musun? Shield'in e, koridoruna girmeden hemen Shield'in kapısının ağzındaydı ve orada da A X X vardı. Karşı, yani önümden geçti A X X. Neden reportlamadı bir?
size bir şey diyeyim mi? Bak hiçbir fikrim yok
Shield neresi?
Neden oradaydı iki?
ama bak full ciddi söylüyorum. Murat'la Kamran yüzde yüz ikisi
Shield neresi? Sağ en alt.
Öbür
impostor. Bak oyun daha başı.
Kanka adminde ben kart görevimi yaptıktan sonra çıktım oradan.
Bir şey diyebilir miyim?
Orada beni birisi gördü zaten. Bir kişi daha girmişti hatta.
Oyunun daha başı.
Kim yani vermişti?
Murat ve Kamran imposter'dır.
Samsun vardı herhalde. Samsun'da başka birisi daha vardı.
Evet.
Adminden oradan aşağı sağa download görevim vardı.
Ben de vardım.
Bir download görevimi yaptıktan sonra ikinci download görevini veriyor ya, upload görevini.
Download gel kanka. Download
Olur.
Onu da
gel kanka.
O download görevini nerede yaptın sen adminden çıkınca?
adminde kanka. Adminde download görevimi yaptım. Oradan e, sağ alta aktarma oldum.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Dur bekle, adminden çıkınca tam ne yaptın?
Bir saniye.
Yap.
Hayır, hayır, hayır. Murat, Murat dur, Murat dur, Murat dur, Murat dur.
Admin'de download yok ki.
Bir saniye, bir saniye. Özgür. Sen ilk önce gittin admin, adminde download yaptın.
Evet.
Sonra Comms'ta upload yaptın değil mi?
Evet. Daha yapmadım işte.
Tamam Özgür'e verin. Tamam Özgür'e verin kanka. E, Admin'de ilk önce download yapılamıyor. Önce bir yerde download, admin'de upload yapılması lazım.
Öz, öz, Özgür, Özgür kim? Özgür
Aks yani. Aks diyorsan.
Oyun adıyla konuşun.
Verin aks diyorsan. Ben konuşan Berk'im.
Aks kanka sağda bir şey var.
Aks olduğundan da eminim. Oyunda oyunda önce
Ya şaka gibi ya.
Admin'de upload görevi kanka tamam.
download yapılıyor. Ondan tek upload yeri oyunda şey. Yani ilk önce adminde yapılma ihtimali yok böyle bir şeyin. Ananı sikeyim, Sherlock Holmes geldi
Kanka,
Bir iki impostor oynarsın.
buraya, vuruyor masaya. Bam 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 bam.
navigasyonda kim vardı?
Sherlock Holmes iyisin.
Yok, girmedim navigasyona.
Özgür, seni seveceğin biri var mı diye. <laughs> Ya kanka ben neden bu kadar iyiyim ya kanka? Ne yapacağız? Öbürü de Emirhan bak ama. <laughs> Ama Kamran da olabilir moruk misal. Bak bozuyor ya. Helal lan. Kim lan buradakiler? Murat'la mavi değil bence. Okey okey buluruz. Murat'la mavi değil. Özgür siktir şu an Özgür oyundan zevk alamıyor. <laughs> Özgür şu an sikilmiş hissediyor kendini misali. Double imposter yok ya. Burayı niye kapattın zaman? Salak. Alanınızı ya harbiden yeter de. O Murat yok. Aa, var. Dedim ben mi attım orospu? Ananı sikeyim koms. Erival geldi oradan. Erival bir şeyler yapmakta meşgul herhalde orospu.
Com sabotage misal. Body de yok burada. Okey, sabotaj açmaları yol. Ben bu oyun görev yapmayacağım. Normalde hep görev yaparım ilk önce ama bu oyun yapmayacağım. Bu oyun taktik oyunu moruk. Hazır mısınız chat? Şimdi bekleyelim biraz. Burayı kapattı. Vent'ten çıkıp beni sikecek olabilir. <laughs> Niye security'yi kapatır ki bir insan? Security açıldı ama sikim hala yok. Evet, şu an garip bir şekilde olaylar manasız gerçekleşiyor derken Fixed geldi. Her an her şey olabilir. At oğlum vent. Hadi oğlum. At oğlum vent. At oğlum. Atacaksın. At amına koyarım. Çık çık. Atsana moruk. on saniye daha duracağım, daha da durmayacağım ya. Saç sıkıldım amına koyayım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Oğlum sizden mi çıkamıyorum ki? <laughs> Sheeps and maybe. Why not? Misal. Ama neden şu an tek imposter var? Çok da kasmaya gerek yok yani. Hiçbir şey yapamaz imposter şu anda. Ben bunu direkt açayım da kanka. Bebe ne yapıyor burada? Ooo, Kamrun diyor.
Yer alayım.
Sana ya. Kanka Medbay'de mi buldun?
Kamran neredeydin?
Kameradaydı. Ölüyü gördüm, sen report.
Ben şeydeyim. e, Elektrik odasındayım. Yanımda da birisi olması lazım şu an.
Bir şey diyeceğim.
İçeride kaldı.
Sen nerede buldun Emirhan?
Kanka bir sus. Samsun sen neredeydin?
Kafeteryadan sağa doğru gidiyordum. Report.
Yanında biri var mıydı?
Hayır.
Ben Medbay'den çıkar Medbay'de gördüm.
Tamam sen Ramal?
<laughs>
Ee, benzin doldurmanın yanındaydım en son. Nereden geldiğimi de söyleyeyim mi?
Neredeydin?
Benzin do benzin doldurma görevi var ya, orada gördüm.
Nereden geldin?
Hatta e, elektrik nereden geldim onu söyleyeyim. E, sağ tarafta o Kamran oksijenin önünde bir oda var ya kanka.
O zaman olamaz ya. Ben Özgür'e bok attığımda benim dediğimi savunduğu gibiydi.
Hatta Murat sanırım önümden geçti benim. Murat önümden geçti gitti.
Ya da Özgür'ün hata yapması için araya mı girmeye çalıştı?
Ben yukarıdan geldim, ortaya girdim. İki tane görevim vardı. Bir ortaya getirme, bir e, uçağa şey görevi.
Hangisi o hangi olasılık daha yüksek sizce? Bence ikinci olasılık böyle daha samimi geldi bana ama.
Orada o ikisini yaptım. Sonra alttan geldim kanka.
altmış saniye var. Ben şeyi söyleyeyim. Ben ölüyü oksijende buldum.
Aha, ananın ama.
Ee, elektrikteydim. Elektriğin kapısı kapalıydı. Bir baktım Kamran kapının önünde beni bekliyor. İşte kapı çıktım falan. Gittim security'ye. Security'nin kapısı kapalı. Bir baktım şey Berk içeride. Vent'e bakıyor.
Vent'in başında. Sonra ka- kameraya oturdum.
Kanka,
Baktım bir baktım oksijende kill var. Elektrikler kesik. Direkt gittim oksijende reportladım.
Kamran şu an elektrikte ve ne yaptı? Ne oldu biliyor musunuz tam olarak? Kamran elektrikteyken moruk elektriğe girdim.
Ben Kamran olduğunu düşünmüyorum.
Ben çıkarken Kamran kapı kapat kapı kapandı elektriğin.
Ben Kamran olduğunu düşünmüyorum. Ya Samsun ya Ramal bence.
Ben elektrikte iki tane görev yaptım.
Hayır bak ben Samsun'u claimleyebilirim kanka.
Okey, Ramal o zaman.
kanka Murat'la birçok kez biz karşılaştık. Murat
Kanka ben son on beş yirmi saniye
Yani
Bence impostor.
belki daha fazladır sol tarafta şu an.
Ve o Aks impostor değilse double kill'e gidiyoruz abi.
Ama.
Aksi imposter amına koyayım ya. Garanti info veriyorum ben sana.
Bir kill alındı. Ya şu an bir kill alındı. Her şey bizim istediğimiz gibi ama Ramal'a dikkat kanka. altı kişiyiz, görevleri yapıp bitirelim hadi.
Ben de İbne gibi Ramal'a verdim. <laughs> Kanka şimdi şöyle düşününce de dur ben şu masaüstü sesini açayım mı azıcık moruk? Şuradan açayım biraz. Bak Samsun beni kesecek birazdan. Sinirlendi ama. Aga Murat'ın claimlediği adama da ne kadar güvenilebilir ki bir sağ hali. Aç şunu ya, koyarım şimdi ha. Abi kestim öldüm ya. Orospu. Öldürdü beni. Hadi amına koyayım ya. Bakmadan ne kadar zormuş bunlar. <laughs> Mouse'u sadece parmağımla mousepad'e basıyorum şu an amına. Because why not? Bu video uzayacak gibi bir şekilde yok mu? Bu video uzarsa ben bu videoyu yaklaşık otuz dakikada falan atarım YouTube'a. Anladınız mı taktiği beyler bayanlar? Ramal diyorum sana ya. Ramal şekil ya. Ramal ne yapıyorsun ya? <laughs> Ramal?
oğlum Aks Aks haddinden fazla çabuk öldü. Lan ben tek başıma ne yapayım?
Ramal diyorum <laughs> sana.
Oğlum sen niye savunuyorsun kendini?
Terminator muyum?
Ramal diyorum sana ya.
Kanka yapacak bir şey yok ki. Herkes aynı. Bak herkes sol taraftaydı.
Kanka şey düşünmem çok iyi değil miydi? Bak şu an izleyenlerle
Bir tek
Kankam ölmüş.
konuşuyorum. Dedim ya hani bu Ramal da Özgür'e demişti öyle bir şey yok dedi ama Özgür orada
bendim sağ taraf.
Oğlum durmadan sabotaj yapıyorum ya kapa.
demek ki araya girip Özgür dediğini şey yapmasın diye.
<laughs>
Kanka kurban olayım. Sabotaj değil de kapıyı niye kapatıyorsun ya?
Çok iyi yaptım ya.
Öyle yerde kapatıyor ki ne sağ kıpırdayabiliyorum ne sola. Kapının açılmasını bekliyorum.
Özgür seni ne siktim lan.